Ben Mimar Koca Sinan. Bu dokuz Nisan'da da kentinize geldim. Bundan sonra her dokuz Nisan'da da geleceğim. Kenti bir ucundan bir ucuna dolaştım. Şimdi size gördüklerimi ve duyduklarımı anlatacağım. Ben hem mühendisliğimi hem mimarlığımı yaşadığım memlekete, insanlarına vakfetmeyi bir borç bildim. Benim mimarim toplumun bütün katlarıyla özdeşleşebilecek özelliktedir. O yüzden yalnız güç sahiplerinin değil, bütün bir toplumun kültürünü aksettirir. Ve kimliği budur. Sizler bu şehri, Edirne'de yaşayan, bu şehri seven, bu şehre gönül veren, sahiplenen, tarihine, geçmişine değer veren, köklerini yarına taşıyacak olanlar. Geçen yıl ustalık eserim Selimiye Camii'nin önünde el ele vererek bu kente sahip çıkacağız dediniz. Hep birlikte söz verdiniz. Beni mutlu ve bahtiyar ettiniz. Sizler sevgili Edirneliler, hepiniz bilirsiniz ki bu şehir binlerce yıllık geçmişi olan bir şehirdir. Ve bu geçmişte Traklara, Romalılara, Bizanslılara ve onca uygarlığa kucak açmıştır. İmparatorluğa başkentlik yapmıştır. Geçen yıl size şöyle seslenmiştim. Bu ziyaretinizi bugünle bırakmayınız. Öncelikle cami ve çevresini düzenlemelisiniz. Eksiklikleri tamamlamalısınız. Eserim Selimiye'nin rölevesini çıkarmalısınız. Şehrin silüetini bozmaya çalışanları el birliğiyle engellemelisiniz. Kim varsa taşın altına elini koymalı, derhal harekete geçmelidir. Bürokratlar mı, yerel yöneticiler mi, odalar, dernekler, vakıflar mı? Her kim ise sorumluluk alacak olan herkes, bu şehirde yaşayan herkes bu işe dört elle sarılmalıdır. İş çok, çok çaba gerek bundan gayrı. Her biriniz ter akıtmalı. Bozmamak bir yana daha da güzelleştirmeli. Selimiye'nin aslını, güzelliğini dünya aleme göstermelisiniz. Görüyorum ki harekete geçenleriniz var. Eserimin rölevesini çıkarmak için çalışmalara başlamışsınız. Araslan'ın kapısını yaptırıp taktırmışsınız. Otoparkı oradan kaldırıp dünya mirası Selimiye'ye yakışır, gelen konuklarımızın ihtiyaçlarını karşılayacağı tesisler yapmaya karar vermişsiniz. Âlâ, âlâ.
Çevre düzenlemesi için çalıştığınızı duydum. Bir de kavganızı. Size sesleniyorum kentin yöneticileri. Bu eser dünya mirası olmuş, sizin çekişmelerinizin, hobilerinizin esiri olamaz. Bir olun. Binlerce yıllık geçmişi olan bir şehrin kimlik ve kültürünü bozacak yapılar ve düzenlemelerden kaçının. Bugün size buradan Saraçlar Caddesi'nin başından, Ali Paşa Çarşısı'nın yanından seslenmek istedim. İstedim ki siz de göresiniz. Selimiye, Üç Şerefeli, eski cami gibi muhteşem eserlerle, hanlarla, çarşılara sahip bu kent ne böyle? Bu üç şerefeli caminin bedestenin önündekiler nedir? Bütün bu derme çatma yapılar bu eserlerin çevresine yakışıyor mu? Ali Paşa Çarşı'nın etrafındaki bu çirkinlik ne? Utancından kızarmış bu bina, giriş kapısının yanındaki bina. Kim izin verir bunlara? Bu, bu tabela rezaleti de ne? Bu kenti yönetenler siz. Ne yapıyorsunuz? Bütün bunlara neden izin veriyorsunuz? Duydum ki şehrin güneyden girişine, şehir stadının olduğu yere A V M yapacakmışsınız. Siz bu fikrin sahipleri bu kente karşı bu kadar mı öfkelisiniz? Bu kentin esnafına bu kadar mı öfkelisiniz? Şehrin doğu girişinde ise devlet binaları, oteller eserimi gölgelemekte. Batı girişinde ucube binalar. Kuzey girişinde ise eserimi gölgeleyen, kapatan eserler için de size öfkelendim. Bir de adıma vakıf kurup yaptığınız binayla eserimi karartmışsınız. Ecnebiler bile buna dayanamamış, sizi uyarmış. Ayıptır, yazıktır. Bu şehri Edirne'de yaşayan, bu şehri seven, bu şehre gönül veren, sahiplenen, tarihine geçmişine değer veren, köklerini yarına taşıyacak olanlar. Şehrin silüetini bozmaya çalışanları el birliğiyle engellemelisiniz. Şehrin stadının olduğu yere A V M yapılmasına asla ama asla izin vermeyin. Size rağmen kimse bir şey yapamaz. Bu kentin var olma kavgasıdır. Bu böyle biline.
Doğrudur. Doksanıma merdiven dayamıştım Selimiye'yi tamamladığımda. Ustalık eserimdir. İlmek ilmek dokudum. Hatta söylenceler yaratacak ayrıntılar bezedim eserime. Ama artık bu eser sizindir. Benim sizlere mirasımdır. Ancak sizlerin de hakkıyla yaşatıp yeni nesillere aktaracağınız emanet bir mirastır. Artık dünyanın mirası olmuştur. Öyle de kalmalıdır. Ve son sözüm daima güvendiğim ve güveneceğim gençleredir. Çocuklaradır. Benim eserim artık sadece size ait değildir. Bütün bir dünya için emanettir. Ben ki sizden önce vardım. Eserlerimle sizden sonra da olacağım. Ama bir koşulla. Eğer korur, kollar, hoyrat ellerde tarumar edilmesini engelleyebilirseniz, eserlerimle yaşayacağım. Ben Mimar Koca Sinan. dokuz Nisan bundan böyle sade bir anma günü olmasın. Bütün, bütün gayretlerimizin meyvelerini toplama günü olsun. Ki ruhum şad olsun. Bugün umut olsun.